Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün, daha doğrusu bu videodaki hedefimiz sekiz bin beş yüz kupa olmak. dört maç kazanmamız lazım ve dünkü desteğe, yani bir önceki videodaki desteğiyle, desteğiyle oynamaya devam edeceğiz. Yani bu arada e, bir tane daha iksir basmam gerekiyor. Gerekse daha doğrusu. Çünkü hem param az hem de efsanevi joker kartını çok harcamak istemiyorum. Neyse hemen videoya geçelim. Evet, ilk rakibim, ilk rakibimizi bulduk. altı yıldır oynuyormuş arkadaş. Saçma sapan desteler denk gelmediği sürece. Çok sinirlenmeyeceğim zannediyorum ama neden böyle bir hareket yaptın sen şimdi? Ben bir de bunun arkasına ne yapacağım biliyor musun? Şöyle ortadan bakayım imparatorluğu. Neden mi? Çünkü ben de ben niye direkt onu yolladım? Mesela bakın bir varil bir buz büyücüsü yeter mi? Bunları şöyle yapalım. Buzun takıldı bir an. Bak. Normalde zaten bir varil bir buz büyücüsü yetecekti. Kasırga kullanmam gerekti aslında. Goblin kulübesi olsaydı elimizde. Kullanmama gerek kalmazdı. Zıplamazsa iyi olur ama zıplayacak. Fark ettiyseniz adam yeniden aynı şeyde deniyor. O yüzden bu sefer bu imparatoriçesini sağdan basacağız. Allah, bu adam benim evladım falan mı oluyor? Hadi lan. Üç. Gelsin şunu. Aferin be. Çok iyi vuruyor lan. Bak. Bunu ben basacağım bu büyücüsünü. Kuleye hiç vurmasını istemiyorum. Aslında şuradan da basabilirdik. Ha. Güzel. Kule vurdu bir tane. Adam da iskelet aşısı olduğu için bunu çok çıkartmamaya çalışacağım. Böyle. Ha, güzel. Tertemiz bir defans. Oklar da kullanıyor bu arada. Adam şu an bize mesela yaklaşık iki üç iksir geride. Hatta dört iksir bile geride olabilir. Arkadan hata çıkacağım o yüzden. Zaten İmparatoriçe bayağı iş yapacak. Şöyle. Zehir içinde şöyle aynen. Şu an atak yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü yapmayacağım çünkü arkadaşlar yani atıcı çok iyi bir kart. Biliyorsunuz. Yine solda bu kendimizi öldürmesi iyi olur. Nasıl bir deste oynuyor bunlar gene ya. Garip garip desteler kullanıyorlar yani.
Gene garip bir deste. Gene saçma sapan bir kaybedişle. Atıcı basarsa direkt vuracağım bu arada. Evet, şu ikisini tam bastım şöyle. Ters taraf oynamaya zorlasak bastık. Koruma kulübesi basacak veya oklar atabilir. Atsın. Şunun değil. Ama bir iki yeterli olacak. Hatta gerek var mı? Var. Şöyle sen pasını kadar gel. Hatta şöyle mezarlık basalım. Ya ne ara çevirdi bu adam bu desteği ya. Mühür basacağım biraz. Şuradan tanklaştıralım. Nasıl be? O adam nasıl bu kadar fazla iksir götürebiliyor ya? Bu adam kulesinin canı kalmamış. Güzel, güzel. Uzun yakalandık ama nasıl bir deste yani? Yine saçma sapan desteğe karşımıza geldik. Neyse bir sonraki maça geçelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Şu an üç maç daha kazanırsak hedefimize ulaşmış olacağız bu videodaki. İnşallah saçma sapan kıvılcım falan garip garip. Aslında kıvılcım çok sıkıntı çıkartmayabilir ama garip garip testler kullanmıyorsundur inşallah. Çok özellikle iksir golemi istemiyorum karşımda. İksir golemini vermeyin bana. Yani büyücü almam lazım iksir golemi için. Büyücü de beş iksir yavaş bir kart olduğu için. O adamın aldığı emojiye bakar mısın? Vallahi ne atacağım arkadaşlar artık sonrası. Ben bunu ne atacaktım ki yani? Şövalyem yok elimde. Hadi öldür şunu. Güzel tek atmış şunu. Çok saçma bir şeydi bu arada. Valkyrie. Sırf o yüzden bastım. Bak güzel bir ortam fena değil. Bu şövalyeyi çıkartacağım artık. Çünkü minyonlar gerçekten çok fazla vuruyor. Başka bir şey atar mı ya? Yani atması gerekiyor kuleden savunması için. Ya. Oradan kulübesi atacağım şöyle. Güzel bir kulübesi. Bir de var. Bir tane de şöyle buz ülkesi attım. Birinci de kuleye vurmasın.
Büyük büyüsün acaba galiba. Bunu da çıkarttım. İmparatoriçe yine basıyorum. Çok saldırı oynadım farkındayım ama sorun yok arkadaşlar. Şu anlık yok yani, adam çok pis harcından dolayı yapıyor. Burası çok güzel bir kart. Burada ana kule açmaya deneyeceğim. Şöyle geç attık galiba ama tamam. Ana kule birinci olduğu için karşıda iş yapar. Orada yeniden kulübeye çıkartmamaya çalışacağım. Mesela şu an çıkartmadım. Şurada birazcık önden bassam mı? Yok. Şöyle böyle. Öldür var bunu. Öldürmedi galiba. Ne oluyor ya? Öl artık. Öl artık fişekçi gene başımıza bela oldu ya. Şöyle İmparatoriçe bırakacağım. Şöyle varil bırakacağım biraz. Şöyle gazon koyuyorsun. Ve buz bölgesini. Şöyle tasvirle basacağım ona gerçekten burada. Ölsün artık. Lütfen öl artık. Lütfen öl artık. Ölmemeye yemin et. Arkadaş. Yine ölmedi. Varil öldür artık şunu. Allah rızası için. Neymiş arkadaş ya? Neymiş? Mezarlık basacağım burada. Ya risk almam lazım. Zorundayım ya. Zorundayım. Burada adam galiba şey alıyor şu an. Tam bu haberi var. Yapamıyorum ki. Yapamıyormuşum yani değiştirdik. Burada yine minyonlar açacak belki. Ben bize aynı ne yapayım? Nasıl gelmiş oldu bak. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Evet, bir sonraki maçı da bulduk. Şöyle saçma sapan desteler mesela. Önceki adam destek niye kaybettik? Tabii ki de yine başlangıç açtık. En başta prens vurdu hatırlatayım. Hem de hızlı vurdu, şarjlı vurdu. Aslında ana kule atacaktım. Neyse. Yine bir önceki maç başlangıç elinden dolayı yine ve yine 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 kaybettik. Hep başlangıç eli yüzünden şu maçı kaybediyorum. Çok sinir bozucu bir şey. Hiç sevmiyorum. Şimdi zaten İmparatoriçesi basacağım.
Hadi bakalım. Evet, Allah'ım yarabbim ya. Zıplama sana be, zıplama. Neye zıplama neye? Öldür artık kule şunu ya. Kaç canı var bunun ya? Canımı bırakıp ya. Bir tane daha gidiyor. O da vurdu. Adam ne yapıyor bu adam? Kasırga için zorladı aslında ama. Yok, kasırga girmedi ki. O için zorlamış olamaz. Burada atak yapmayacağım. Şövalyenin canı yarıya kadar düştü. Ya atak yapmadığımız yere bak, adam şövalyeyi sevdi ha. Maşallah. Şöyle Goblin kulübesi basacağım ama inşallah giderse. Ne oldu oğlum? Ne ara şarjlandın da atladın sen ya? Adam sanki speedrun atıyor ya. Sen şöyle geçsene. Biri git şu tarafa. Vur kuleye. Ne yapıyor bu ya? O, orada bir şey vurdu yapar. Neyse ben. E şimdi mesela bu taraftan saldırayım. Ne olacak yani? Tabii ki öldüreceği belli yani. Şöyle bir şövalye basacağım, onu koruyacağım. Tamam, şimdi sen o tarafı savunuyorsun. Ben şuna şöyle bir bir tane basayım, bir şey olmaz. Tamam, o da vursun bir tane. Ben vursun bir tane. Önce vurmasın ama. Öyle mezarlık bassan ne yapabilirsin ki yani mesela? Ne yapabilirsin ki abi? Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Yani saçma sapan oynuyor insanlar. Böyle oyuncuları görmek istemiyorum. Yüksek kupalar çıkmaz. Evet, bir sonraki maçımızı da bulduk. Dur bakalım bu arkadaş ne oynuyor? Saçma sapan şeyler oynamaz inşallah yine. Şövalyeyle buz büyücüsü elimizde en azından. Kasırga da elimizde. Fena değil şu an. Elimiz kötü değil. Şu an elimiz kötü değil. O ne öyle? Burada bir şövalye basacağım orada. Keşke basmasaydım. Şuna zehri basacaktım var ya. Yine de basacağım. Öyle güzel gözüküyor ki çünkü. Şimdi ben onun kasırgada şöyle çekiliyor mu ona kule? Hiç mi fikrim yok orada? Çekiliyor mu? Ben kendimi çok zorluyorum şimdi için.
Tamam, şu an o şövalyeyi sadece bırakacağım. Onu iksir harcamasını istiyorum. Tamamdır. Sonra şöyle birazcık ileriden çünkü büyük büyüsünün ne olduğunu daha istiyorum. Sonra şöyle güzel bir mezarlık. Ona tek attı aynen öyle. Çok güzel. Adam bir hiçbir böyle tek atamadım derken. Ee, neredeyse maç bitti. Arkadan bir şövalyeyle baş devam edeceğim. İkisini binersin. Şu an iki zehir. Aynen öyle çünkü. Bastım bölgeyi zaten. Ana kule de açık zaten. O hiçbir türlü vuramaz. Bunlar büyük ihtimalle M P K atmadı. Sağ tarafa atmayı tercih etti. Ve sol tarafa gitti adam. Çok garip. Mezarlık basacağım. Ben basacağım şimdi. Neden olmuş? Değil mi? Burada zehir de basacağım. Çünkü neden olmasın? Burada da kasırga basacağım. Çünkü neden olmasın? Aa, kasırgayı kaçırdık. Neyse. Vursun ama. Bunlardan bir şey olmaz yani. Yazık adam değil mi? Biraz vursun kuleye. Bu da vursun istersen hiç fark etmez benim için. İstersen vursun yani. Sen istiyorsan vursun sen. Ben yeter ki iste. O da vursun kuleye. O da vursun. Ben senin ikinci kuleni almaya gidiyorum. İkinci kuleye. Senin ikinci kuleni almaya gidiyorum. Sen hala bana atak yapıyorsun. Al. O da vursun yani. Adamın ikinci kulesine saldırıyorum. Adam bana tersten birinci basıyor. İkisi az bir de adamın yani. Eyvah bu ne böyle. Neyse bir sonraki maça geçelim. Evet, bir sonraki rakibimizi de bulduk. Orada iki maç daha kazanmamız lazım şu an üst üste. Bol şans, bol şans dedi. Galip de attı. Ben de galip atılır. Aman tanrım, zehir ölüyorsun. Bu güçsüzleştirme gerçekten benim için çok rahatlattı. Ama sıfır ölmeyecek şimdi zehire. Buna kasırga basacağım ilkine. on iki seviyemiş zaten. Tamam, çok güzel. Bu biraz garip bir hareket oldu. Yalnız bu adam niye bu kadar düşük seviye? Kartlarlar oyunda. Böyle bir şey. Oo, <laughs> bomba. Madencinin bombası şövalyeyi itti ve tekrar madenci gelmesini sağladı.
Kulesi gitti neredeyse adam yani. Sadece İmparatoriçe vuruyor ve kulesi gidiyor neredeyse adama. Gerçekten çok fazla hasar var ama tabi o kadar da şey bir kart değil yani. Yine biraz da olsa bir dengesi var çünkü kart çok yavaş mesela. Oradan yine zehir basacağım çünkü gerçekten çok, çok sıkıcı bir kart yani. Ya. İnsan canı çok sıkan bir kart yani, o anlamda sıkıcı. Kolayla harcamayacağım zaten. Şöyle şövalye. Özellik atarsa yine aynı durum olsun. Aslında birazcık daha geriye basacak ama işte özellikle vurabilirdi öyle acaba. Bayağı bir şey atmayacağım şimdi. Daha hiçbir şey yapmayacağım şu an. Şu an yapacağım yine. Şu an yapmam gerekti. on altı iksir harcamak için istemeydim ama aslında keşke o sefer çekseydik. Güzel. İyi temizledim. Varili zaten elimizden çıkartmadım. Orada bayağı uzaktan vuruyor gerçekten adam. Eyvah, bu adam niye varmış öyle? Burada şuraya mezarlık basacağım. Sonra şöyle bir şövalye basacağım. Sonra şöyle bir varil basacağım. Burada artık yapacak bir şeyim yok. Buraya hatta bir şey de basalım. Şöyle İmparatoriçe karadan basalım. Şöyle bir büyücüsü. A N P'de açık olduğu için tabii ki de çok rahat oyunda savunmuş oldu. Bu arada onu kasırgaya çekeceğim. Başka bir şey harcayamam ona. Full box diyoruz. Tamam. Benim işime gelir. Kulene vur orada. Problem kulübesi basalım şöyle. Şöyle var şöyle. İmparatoriçenin karadan giden aslanı. Şöyle şövalye basalım. Bu adam neymiş böyle? Öl artık mega şövalye be, sen neymişsin be? Sen neymişsin be? Yine zehir basacağım ben bu arada. Umurumda değil yani. At mega şövalye. Bu arada bu sefer de mega şövalyesi evrim olmadığı için korkmanıza hiç gerek yok. O yüzden rahatlıkla atak yapmayı düşünüyorum. Daha şöyle arkadan atak yapıyorum. Aynen o da mega şövalyesini de attım. Mega şövalyesini aradan çıkartacağız onu şimdi. Zıplaması çok güzel bir zehir. Biraz geride attı onu şöyle. Biraz değil, bayağı geride attı şöyle. Burada mezarla bastık.
Şöyle bir kazak atalım. Erken yakalandı zaten. Yani olması gereken de buydu. Neyse bir sonraki maça geçelim. Evet, son maçımız olur inşallah. Ama e, karşımızdaki arkadaş kötü bir oyuncuya benzemiyor. Bu şans yerimizden. Ama zehir bassam zarara girer miyim inşallah. Sorun olmaz. Ama varille tamamlarız bu zehri. Derken şöyle bir şövalye. Üç kule de var, şöyle çok güzel. Tamam. Çok seri verdik orayı. Devam etmeyeceğim aslında. Yani şövalyenin canı kalmış olsaydı imparatoriçe basardık ama canı kalmadı maalesef. Büyük ihtimalle Ali Ertuğrul vardır bunda. Ama yine de arkadan basmak istedim diyecektim ki. Eyvah, çok kötü yaptık. Eyvah. Maçı sattık resmen şu an. Buraya zehir. Buraya zehir vererek bastım. İmparatoriçenin canı kalabildiği kadar kalsın çünkü. Kalabildiği çok canı kalsın istiyorum ama öldü. Bu arada bu gücümüz iskeletle de tek atamıyor normal vuruşunda bile. Öyle mi, yanlış mı gördüm ben? Adamda fıçı var bu arada şu an. Orayı çıkartamam çünkü şimdi çıkartamam. Yani maçı çok kötü sattık yani. Çevirmeye deneyeceğiz artık. Bir dakika içinde kulesini almamız lazım. Bir tane de olsun. Bir tane kulesini almamız lazım. Yani ikinci kuleye gidecek büyük ihtimalle maç. Şimdi Goblin kulübesi şöyle basalım hemen. Şöyle varil. Varili çıkartmadık. Bugün güzel sırf onun için. Şöyle adamın elinde cadısı var. Cadısı evrimli mi değilmiş. Şöyle aslında ona İmparatoriçe bassaydık iyi olabilirdi. Buna hiçbir sorun yok. Şöyle. Üstüne bir de ruh imparatoriçesi basacağım şöyle köşeden. Orada mezarlık basacağım. Tesla attı. Tesla'sından korkmuyorum kesinlikle. Şöyle şu dartını vuralım. Tamam, çok güzel. Vur kuleye. İmparatoriçe vur kuleye. Vur, daha çok vur. Daha çok hasara ihtiyacımız var. Zehir basalım. Tamam, güzel. O kuleyi aldık. Şimdi de bu kuleyi vermezsek eğer ki öyle bir güzel olacak ki. Böyle hemen basalım istiyorum. Eğer ki bu kuleyi vermezsek eğer ki bu kuleyi vermezsek gerçekten için ne olacak? Şuna paradan bir imparatoriçesi basalım. Öldürelim. Çok güzel.
Evet. Maçı satmamıza rağmen maçı çevirdik. Ve, ve inşallah yirmi dokuz ver. Tamam, yirmi dokuz verse bile galiba oluyordu. Daha çok varmış. Galiba yine de sekiz bin beş yüz olduk. Evet, tamam, sonunda. Bugünkü, daha doğrusu bu videodaki hedefimize de ulaşmış olduk. sekiz bin beş yüz kupa olmuş olduk. Hatta şuradan ödüllerimizi alalım. Büyülü sandığımız için hatta. Bakalım ne çıkacak. Tesla güzel işime yarar. Yani çok da işime yarar. Şurada çıktı söylemem ama olsun. Ve bu seferki, ya daha doğrusu bu videodaki hedefimize de ulaşmış olduk. sekiz bin beş yüz kupa olduk. sekiz bin beş yüz kupa oldum deste bu. Ama dediğim gibi çok saçma sapan desteler karşınıza gelebilir, kaybedebilirsiniz. Bu video biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. Belki bir, yani bir kısmı size kesmiş olabilirim bazı yerlere falan böyle video kısaltmak amaçlı. Neyse, dediğim video uzun oldu. Uzatmaya gerek yok daha çok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.